<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Alparslan Selim'le şöyle küçük bir park bulduk. Dışarı çıkmışken. Sallan anneciğim. Tutacak yeri yoksa diğerine bakalım.
Bu var.
Var mı?
Sadece bu var. Diğeri yok.
Şu diğerine bakalım o zaman, gel.
Diğer.
Bak burada kırmızı da var.
Orada var. Orada. Burada varmış. Burada da yok.
Aa, orası da kırıkmış.
Ah, diğer şey. Şey. Anne şey.
Hadi bin anneciğim.
Bunu diyeceğim. Bin. Sen de bin. Bin. Ben de bineceğim. Sen de bin.
Ben binemem oğlum ona.
Sen de bin.
Ben seni sallayayım. Heh.
Tamam. Oh. Anne.
Efendim.
Evet.
Güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim. O ne?
Sandalye oğlum o.
Oturdum. Peki bu da ne boyu?
O masa. Bir şeyler yazılıyor.
He?
Bir şeyler yazılıyor masayla.
Bu sakal suyu bu mu?
Hayır, üstüne çıkma anneciğim. Hayır hayır, sandalyeye otur. Sandalyeyi al yanına. Düzgünce koy.
Kaçacağım. Kaçacağım ben. Kaçacağım.
Hadi kay anneciğim.
Kaçacağım. Çık. Çık çık. Çıkmayı öğrendim. Oy.
<laughs> Tekrar çık. Tekrar çıkacak mısın?
Ondan buraya bakayım.
Onun ortasına bin oğlum.
Bu diyor bırak.
Ortasına bin.
Bu diyor. O da sen sırasına bakın.
Hayır, ortasına tam binersen daha güzel olur.
Ne?
Ortaya bin.
Ortaya mı bir?
Hayır, ortası var ya, ortası oğlum. Şurası. Oraya bin. Hı.
Hı, hı, hı.
<laughs>
Bu ne?
Bu da tahterevalli küçük.
Bu bebek için mi?
Evet.
Bu hepsi bebek için mi?
Evet anneciğim. Hadi gel gidelim.
Bebekin çok güzel.
Gel. Parkta biraz oynadık.
Evet.
Gel anneciğim, bak şurası çok güzel görünüyor. Yeşillik, deniz kenarı. Hadi burada yürüyüş yapalım.
Evet.
Geç bakalım. Hadi bak, yürüyüş yolundan yürü anneciğim. Çimlere basma. Gel. Alparslan. Gel oğlum.
Neyse hadi birazcık çimlerle de oyna. Enerjini at. Değil mi?
Al.
<laughs> Ver anneciğim. Ne yapacağım ben şimdi onu?
Sen de tutsun.
Hoppa.
Tökme. Tökme.
Tamam, toplamaya devam et.
Tamam. Al. Al. Bu kadar yeter.
Yeter mi bu kadar?
Tökme.
Tamam hadi yürüyüş yolunda biraz yürüyüş yapalım çimenlerin arasında.
Evet.
Denize karşı. Omzun <laughs> düştün anneciğim, hiç önüne bakmıyorsun.
Tamam mı? Buradan işi var.
<laughs> Dalın burada ne mi işi var?
Evet.
<laughs> Düşmüş oğlum dal buraya olabilir. Hadi gel yürüyüş yoluna gidelim, yürü.
Evet.
<laughs> Düzelt üstünü.
Otlan işi var.
<laughs> Bilmiyorum. Beni gülme krizine soktun.
Anne, otlan işi var.
<laughs> Ne bileyim ben.
Ben de ne bileyim.
<laughs> Düzelt üstünü anneciğim. Gel. Hadi yürüyüş yapalım anneciğim. Dalı bırak. He. Dalı kenara mı koyacaksın başkası takılmasın diye?
Evet.
Aferin sana oğlum. Böyle bilinçli ol her zaman, tamam mı? Aferin sana ya. Akıllı bıdık.
Bakayım.
Akıllı bıdıksın sen.
Evet.
Değil mi?
Kimse seçmesi bir de onu tuttum.
Efendim anneciğim, bana dön de söyle. Bana dön de söyle.
Hiçbir bir tutuşmuş diye o da kıraya koydum.
Hiç kimse düşmesin diye dalı kenara koydum.
Evet.
Tamam hadi gel yürüyüşümüze devam edelim.
Hiçbir satamadım.
Hadi bak yürüyüş yolundan devam edelim. Gel anneciğim.
Burası mı?
Evet. Gel.
Çok güzel. Hayır, çirkini bırakın.
Doğal ortam değil mi oğlum? Yeşillik, deniz.
Kıbrıs'ta sakın. Kıbrıs'ta sakın.
Hayır ben gitmeyeceğim. Ben buradan gideceğim.
Oy oy oy. Çok bastım. Burada say.
Sadece kırmızılara mı basıyorsun?
Yok.
Sadece beyazlara mı basıyorsun?
Evet.
Tamam, sadece beyazlara basarak yürü o zaman. Aferin sana. Kendi kendine oyunlar buluyorsun.
Evet.
Çok güzel.
Oy. Oy. Sıkı çıkıp bastım.
<laughs> Bir şey olmaz. Omzunu düzelt anneciğim.
Hı. Hı.
Aa bak anneciğim burada yoncalar var.
Hı.
Hadi gel yonca bulalım.
O çok var burada.
Dört yapraklı yonca bul bakalım. Buldun mu? Bakayım. Aa, bu değil. Bu da değil.
Gitti oğlum. Neyse hadi gel devam edelim. Tamam. Öylesine bir kısacık bir video çekmek istedik Alparslan'la yürürken.
Böyle mi? Böyle mi sen?
Evet öyle koparacaksın.
Ha. Al.
Arkadaşlarına görüşürüz de oğlum.
Oo, büyük. Büyük.
Büyük buldu. Huu, aferin sana.
Oo. Oo.
Aferin.
Bu da büyük. Küçük küçük atı at. Küçük atı at. Bu da bunu. Büyük büyük atı al. Al. Oturtma.
Gel hadi bu tarafa gidelim birazcık.
Oturtma.
Bak yeşillik.
Oh,
Şöyle. Bak bakalım bana.
büyük, büyük var mı? Büyük var mı?
Tamam hadi kapatıyorum oğlum. Görüşürüz arkadaşlarına.
Kapat. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Öylesine bir kısacık bir video atmak istedik.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Başladı. Sonra size rotası çekeceğiz. Oyun rotası.
Oyun videosu mu çekeceğiz daha sonra?
Evet.
Onu mu yükleyeceğiz? Bekleyin arkadaşlar da.
Evet. Peki arkadaşlar.
Videolarımızı takip edin de.
Rotası.